Peki şimdi promosyon meselesi bu aralar konuşuluyor. Biz ne kadar olacak, toplantı nedir ne değildir bunları tartışmayacağız. Zaten uzun süredir konuşuyoruz. Gündem oldukça da zaten konuşmaya devam edeceğiz. Fakat buradaki esas konu tam da işin uzmanına sormamız gerekiyor. Siz de eski bir bankacısınız. Uzun yıllar o sektörde çalıştınız. Şimdi burada daha önce çok önemli detaylar paylaşmıştınız. Dediğiniz ki mesela 3 yıl beklemenize gerek yok. Bir yılınızda da olsa geçebilirsiniz. Bu şartları sağlayabilirsiniz. Fakat şimdi birçok emekli bankalarda şu sorunu yaşıyor. İşte kredi kartı borcum var, kredi borcum var. O yüzden ben promosyon geçişi yapamıyorum gibisinden böyle bir cevap aldıklarını ifade ediyorlar. SGK'nın rehberinde de böyle yazıyor açıkçası. Ama mesela bir mahkeme kararı var Yargıtay'ın. Yargıtay orada kredi borcu ile ilgili bir şey demiyor ama şunu söylüyor. Eğer borcu varsa maaşına blokaj koyamazsın diyor ama mesela geçişle ilgili bir karar vermemiş. Bu konuyu size sormak istiyorum. Bunun bir çözümü var mıdır? Bu çıkarılan yani emekli ile banka arasındaki uyuşmazlık nedir? Bir de sizden duymak istiyorum.
Şimdi ben anlatacağım ama herkesin hoşuna gidecek mi bilmiyorum. Şimdi şöyle, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla bankalar nasıl bir anlaşma yaparlarsa yapsınlar.
Buyurun.
Birinin maaş hesabını başka bir bankaya taşıması kişinin tamamen kendi ukdesindedir.
Hı hı.
Bunu bankaların küçük küçük sözleşmelere yazdıkları işte 9 punt olacak, 5 punt olacak yazılarla bir kişinin o hürriyetini elinden almaları mümkün değil. Emekli aylıklarında bunu yapamadıklarını bildikleri için bundan yaklaşık 4-5 sene önce dediler ki önceden insanların maaşından kesinti bile yapamıyorlardı kredide. Dediler ki eğer emekli aylığını bize taşıyıp getirirse ve biz ona kredi verirsek kefil istemeyeceğiz. İşte herhangi bir araştırma doğru düzgün yapmadan o kişinin maaşını alacağımızı düşünerek maaşın bize otomatik yatacağını SGK'dan geleceği, yani yerinde kesme diyoruz biz buna. Hani hiçbir şekilde kişinin eline bile geçmeden bloke konuluyor.
Blokaj oluyor yani. Hı hı.
O zaman dediler bu kişilere sınırsız krediyi açabilirsiniz. Belirli bir sınır yine var ama daha rahat bir kredi verdiler.
Hı hı.
Şimdi imzalattıkları sözleşmelerde bu olsa dahi bu hukuksal bir karşılığı bunun yok. Bunu nasıl size örneklendireceğim? Mesela benim şube müdürlüğü yaptığım dönemde bize kredi borcu olanların, bunların arasında emekliler de vardı. Hesabına gelen paraları eğer kredi borcu varsa özellikle vadesi geçmiş bloke koyuyordu. Mesela bana şöyle şikayetler çok gelirdi. Müdür hanım siz bizim maaşımıza resmen haciz, yani haciz gibi, yani mafya mısınız, bankasınız siz, mafya mısınız benim parama el koyuyorsunuz? Böyle bir gücünüz yok. Sizi şuraya şikayet ederim, sizi şuraya böyle yaparım. Ama bize genel müdürlükten gelen bankanın parası namustur kardeşim. O parayı oradan zarar etmeden, batırmadan insanları tamam hukuksal bir çerçevedesin ama göndermeyeceksin. Şimdi ben orada emekli olup da bizim emekli maaşını aldığımız ve benim dönemimde yasak da vardı. Yani emeklinin maaşına kesinlikle imzası yoksa bloke koyamazdı.
Ama uygulamada ben de yaptım ve yapanlar da bütün hemen hemen şube müdürleri var, yapanlarımız vardı. Eğer bize kredi borcu varsa sözleşmede blokaj koyma yetkisi yokken bile, şu an var, yokken bile biz kişinin maaşından kesinti yapıyorduk.
Hı.
Hatta bazı şuna da tepki gösteriyordu. Normalde %25'ten fazlasını koyamazsınız. %25'ten fazlasını koyamazsın diyordu. Ben de diyordum ki ben koydum çünkü ödemiyorsun. Sen de git şikayet et. Şimdi emekli böyle bir hukuksal bir süreç, yargısal bir sürece giremez.
Hı. Tamam.
Eğer orada bir borcu varsa, bir şey varsa bunu hukuka taşımadan uygun bir dille çözecek. Ne yapacak? Önerim şu. Hangi bankaya taşımak istiyorsa o bankaya gidecek, yeni bir kredi talebinde bulunacak. Diyecek ki karşı tarafın kredisini kapatacak kadar bana kredi verin, ben borcumu burada ödeyeyim. Ama bunu yaparken benden tekrar hayat sigortası almayın. Orada var hayat sigortam. Oradaki poliçeyi. Yani beni zarara uğratmayın. Eğer bu hesabı, bu anlaşmayı yaparsa insanlar bir başka yere rahatlıkla maaşlarını taşıyabilirler. Çok kolay değil ama gerçekten hesabı kitabı yapıp özellikle kredisi daha başta olanlar, yani böyle mesela ilk başta biliyorsunuz bankalar daha çok ana paradan alır, faizden alırlar, ana paraya sonra geçerler.
Hı hı. Hı hı.
İlk başta faizi ödersiniz. Bütün bu kayıp gelir gideri değerlendirip kayıp kazanç oranına bakarak
Ama yeni banka bunu kabul edecek mi mesela? Geçeceği banka bunu kabul edecek mi?
eder eder. Bir sürü hem ticari kredilerde olur bu, hem bireysel kredilerde bir krediyi başka bir krediyle meç edebilirsiniz.
Hı hı.
Hiçbir engel yok bunda. Yani ben maaşımı sana getireceğim. Karşı taraf buna izin ver.
Hı hı. Ama bunu
Evet, sen oradaki kredi tutarım da bu. Bak borcum bu. Bana bir kredi aç. Bu senden onu havale edeyim, orayı kapatayım, bank sana gelsin bu paralar diyebilir. Ki bu anlaşmalar da bakın özel bankalarda olacaktır.
Hı.
Yani benim bu size önerdiğim şeyi özellikle bireysel şubeleri olan birçok banka müdürünün şu an zaten uygulamaya koyduğunu, gelenlere bu teklifleri yaptığını düşünüyorum. Çünkü burada ciddi anlamda bir nema var. Faiz oranı çok yüksek. Kredi kartı, K maaştan ve bireysel kredilerden gerçekten emeklilerden bir kar elde ediyorlar. Dolayısıyla bunu yapan bankalar, şube müdürleri mutlaka vardır.
Mesela bunu aslında cevapladınız ama yine hani soralım. Murat Bey, kredisi yok fakat 3 yıllık sözleşmenin 2 yılı kaldıysa nasıl geçiş yapabiliriz? Bunu cevapladığınız zaman hani kısaca yine sizden alabilir miyiz cevabını?
Şimdi 3 yıllık sözleşme karşılığında diyelim bana 15 bin lira para verdiler. Bir yılı bitti. Bu da şu demektir, 5 bin lirası gitti.
Hı hı.
Siz bulunduğunuz bankada değil başka bir bankaya geçecekseniz hesabınızda 10 bin lira para bulunduracaksınız. Benim emeklilik maaşımı artık başka bankadan alacağım, sizinle olan ilişkimi bitiriyorum diyeceksiniz. Sadece çok basit A4'e bile bir dilekçe verseniz o hesabınızda da 10 bin lira varsa banka o promosyonu alıyor ve sizi özgür bırakıyor. Ondan sonra siz E-Devlet'ten de yapabilirsiniz. Geçeceğiniz bankaya gidip dilekçe de verebilirsiniz. Ben maaşımı sana taşıyacağım diye. Yani o çok kolay. Borcu olmayanlar için çok kolay. Hatta bakın ben Tabii siz de programda banka ismi veremiyoruz galiba, değil mi?
Yani evet. Çünkü sonra onlarla sıkıntı yaşayabiliriz.
Yok birbirimizden farkımız ama biz falanca bankayız denen bir bankada yıllarca çalışmış, sonra onun devrolduğu bankada emekli maaşı olan ve orada da görev yapmış biriyim ben.
Hı hı. Hı hı.
Ben kendi maaşımda promosyon artışlarının olduğu dönemlerde kendi bankamdan bunu alıyorsam, ki o bankada devam ediyorum, tek bir bankayla çalışıyorum ben de. Kendi kendime elimdeki telefon bankacılığından giriyorum, promosyonumu sonlandırıyorum. Kalan tutar da orada gözüküyor. O kadar tutarı hesapta tutuyorum ve yeniden o bankaya promosyon başvurusunda bulunuyorum. 2 gün sonra o promosyon tutarı benim hesabıma geçmiş oluyor.
Ya aslında hem bu kredin var, borcun var, geçemezsin veya işte bir yılın daha var, geçemezsin gibi bir şey. Burada tamamen karşımıza bir iletişim çıkıyor. Vatandaşlarımızın hani uğraşmayacağını, herkes için söylemiyorum bunu, büyük bir çoğunluğunun uğraşmayacağını, buradan bir şey çıkmaz, mahkemeye gitme ya da işte uğraşma meselesini bildikleri için biraz bankalarda bu cevapları bu şekilde veriyorlar ama ilk kısım bence çok önemli. Evet, borcu var, normalde borcu var, geçiş yapamaz ama diğer banka onun borcunu kapatıp, yani nasıl kapatacak? Yeni bir kredi açacak tabii.
Aynen.
Kapatırsa geçiş yapabilecek. Tabii oradan geçiş yaparken o promosyonu da verecek. O promosyon artık borçtan mı düşecek, ne yapacak onu bilmiyorum.
Tabii. Tabii.
O artık bankayla müşteri arasındaki bir iletişim. Ama bunun çözümü bence çok net bir şekilde açıkladınız. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa diğer konuya da geçmek istiyorum.
Promosyon tutarları yüksek olacak bu sene. Bu görüşmelerinizi mutlaka yapın.
Ha onu...
Yani bu sene mutlaka bu görüşmelerinizi yapın. Hani 3 liradan 5 liradan bir şey olmaz demeyin. Tek yapacağınız 2-3 defa bununla ilgili yazışma yapmak ya da bizzat gitmek. O kadar.
Peki son olarak şunu sorayım. Şimdi son 2-3 haftadır çok ilginç şeyler yaşıyoruz. Ya ben yıl sonuna kadar 30 bin rakamlarını görürüz diyordum. Şimdi bankalarda çoğu kişi bu rakamları görmüyor da bu maaşlara göre değişiyor. Şimdi bir banka var 27 bin liraya çıkarmış. Hani hepsi nakit değil ama rakamı buralara kadar çekmiş. Yani bunlar toplantının bilgisini mi aldılar ya da bir an önce ellerini çabuk tutmaya çalışıyorlar, müşteri çekmeye çalışıyorlar. Sizce burada beklemeli mi emekli biraz daha toplantıdaki kararın çıkmasını mı beklemeli? Oradaki tavsiyeniz var mıdır bu konuyla ilgili?
Şimdi her ne kadar istedikleri ya da hedefledikleri rakamlar olmasa da Türkiye'de enflasyonu bir şekilde düşürecekler. Enflasyonun düşmesi demek kredi faiz oranlarının düşmesi gerek demek.
Hı hı.
Bankalar müşterilerine sattıkları krediler üzerinden para kazanan yerler. Şimdi eğer kredi faizlerinin düşeceği öngörülen bir bankacılık piyasası içerisinde alabildiğince yüksek faizin hala gündemde olduğu, ki Merkez Bankası faizleri düşürüyor ama beklenen oranda bir düşüş olmadı.
Hı hı.
Bu düşüş gerçekleştiğinde bir sürü taşıt kredisi, konut kredisi, ihtiyaç kredisi satışları olacak. Burada da Verdiğiniz kredinin ödemelerini yerinden tahsil edebileceğiniz ana insanlar kimler? Emekliler. Çünkü devlet ödüyor onların parasını. Şimdi bu faizler düşmeden önce ne kadar çok portföyünüzde emekli varsa ve dul ve yetim varsa o kadar çok o kişiye kredi kartı, KMH, bireysel kredi satarsınız.
Hı hı.
Kredi faizlerinin düşme yolunda olduğu yerde bankaların şu anda yaptığı promosyonla müşteri çekmek, çünkü faizi düşüremiyorlar. Çektikleri müşterileri de bütün ürünleri satacaklar ve bu kredi musluklarının açıldığı dönemde, %100 açılmasa da açılacak biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Bir planlama yapıyorlar.
Aynen açıldıkları dönemde zaten o promosyonu dosya masraflarıyla, şunlarıyla bunlarıyla geri alacaklar.